Adam diyor ki hocam ben sadece ihlası biliyorum. Sadece ihlasla namaz kılsam olur mu? Namazın geçerli olur ama Allah'ın huzuruna gittiğin zaman Allah sana soracak. Kulum sana bir kitap gönderdim. Bunu okumadın. Ya Rabbi vaktim yoktu ki. Üniversite okumuş. Kaç sene okumuş? İlkokulu okumuş. dört, dört, dört. Ne yapar? on iki. Bir de üniversite okumuş. Bir de ona ekleyin on altı. yirmi sene. Değil mi? yirmi sene diyelim yani. Allahu Teala soracak kulum dünyalık için yirmi sene binlerce, on binlerce sayfa kitap okudun. Çoğusu da işine yaramayan şeyler. Ama senin ahiretini ilgilendiren, ebedi hayatını direkt ilgilendiren bir kitap gönderdim. Açıp yüzüne bile bakmadın derse ne diyeceğiz? Herkes fetvasını hazırlasın. Kendimizi kandırabiliriz ama ya diyebiliriz. Veya biz sorduğumuz zaman hocam ya şöyle şöyle deyip bizi ikna edebilirsiniz. Ama Allah'ı ikna edebilir miyiz? Bunun hesabını kendimize çok iyi sormamız lazım. Kur'an'a karşı birinci görevimiz okumak. İkincisi anlamak. لِيَدَّبَّرُوا آيَاتِهِ وَلِيَتَذَكَّرَ اُلُوا الْاَلْبَابِ. Akıl sahipleri vaazlansın ve içeriğini anlasınlar diye Kur'an'ı indirdik Allah buyuruyor. Hocam ben Arapça bilmem ki nasıl anlayayım? Bir sürü imkan var. Aç bir tane tefsir, tefsirden oku. Meal okumayalım mı? Bu çok gündem oluyor. Meal okumak doğru mudur, değil midir? Ve mukayeseli mealler diye bir site var. Böyle bakıyorsunuz, herkesin mealini aynı ayetin koymuşlar. Bakın birbiriyle hiç alakası olmayan mealler var. Meal nedir biliyor musunuz? Yazarın yorumudur. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de kelimelerin çok derin manaları var. Bir kelimenin beş altı tane manası var. Tefsir alimlerimiz, güvendiğimiz bir müfessir bunları tahlil etmiş. Ayetlerle kıyaslamış, hadislerle tamam bu kelime şu manaya gelir ama Peygamberimiz Aleyhisselam buna şöyle mana vermiş, şöyle uygulamış diye anlatırlar bize. Dolayısıyla biz tefsir okumalıyız. Yani izahatlı, elimizden tutacak, bize yol gösterecek bir alimin beyanıyla okumalıyız. Kur'an-ı Kerim'in meallerine dikkat edin, tercüme denmiyor. Aslında tercüme denmesi lazım. Tercüme ne demek? Bir şeyin birebir çevirisi demek. Kur'an-ı Kerim için bir tane tercüme ifadesi bulamazsınız. Ne ifadesi bulursunuz? Meal. Yakın mana, yaklaştırma. Yani ayetin yakın manasını anlatmak. Dolayısıyla Türkçe meal Kur'an-ı Kerim değildir. Mealciler var biliyorsunuz böyle. Kur'an-ı Kerim'in mealine bakıyor. Başka hiçbir şeye bakmıyor. At gözlüğünü takmış böyle. Başka hiçbir yere bakmıyor.
Sonra yıllarını Kur'an'a, sünnete, hizmete vermiş alimleri alıyor karşısına. Ya diyor yanlış fetva vermişler, milleti diyor yıllarca aldatmışlar diyor. Ben Kur'an'da buldum diyor. Bu böyle değilmiş diyor. Sen sadece onu bir mealden görüyorsun. O alim ömrünü ona vermiş ya. Hadisi şeriflere bakmışlar, sahabenin uygulamalarına bakmışlar vesaire vesaire. Bir hoca efendi diyor ki bunların bir toplantısına gittim. Beni çağırdılar diyor. Gittim, baktım kavga ediyorlar aralarında. Niye? Hepsi bir tane adamın mealini almış. O farklı şey söylüyor, o farklı şey söylüyor, o farklı şey söylüyor. Birbiriyle kavga ediyorlar. Öyle değil diyor burası. O diyor ki böyle değil. Neye göre söylüyor? Keşke ayetin manasını bilse, hadisi şerifleri kıyaslasa, ilimle beraber konuşsa tamam, anlarım. Böyle altını doldursa anlarım. Ama yok. Meale bakıyor. Burada öyle yazmıyor diyor. O yazı kime ait? Ahmet'e, Mehmet'e ait. Allah'ın kelamı değil ki. Birebir yansıtamaz. Mümkün değildir. Dolayısıyla Kur'an'ı anlamak bizim görevimiz ama bunu bir tefsir aracılığıyla yapmamız lazım. Kur'an-ı Mecid var, Kur'an-ı Azim var. O biraz daha meal gibidir ama yine tefsiri vardır, izahı vardır. Yani sizi yanlışa yönlendirmeyecek seviyede izahları vardır. Bizim aynı zamanda YouTube'da tefsir derslerimiz var biliyorsunuz. Yani okumayı millet sevmiyor. Oradan dinlemek daha kolay olabilir. Kuranı anlıyorum diye kanalın ismi bu. Şu anda hamdolsun on yedinci cüzdeyiz. Mevla'ya hamdolsun. Sırayla devam ediyoruz. Bir sayfanın tefsiri ortalama yirmi beş dakika civarında. Size gerekli olan bilgileri orada vermeye çalışıyoruz. Oradan da takip edebilirsiniz ama Kur'an'ı anlamak bizim görevimizdir. Bunu unutmayacağız. Üçüncü görevimiz Kur'an-ı Kerim ile amel etmek muhteremler.